Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere neden Elain'i sevmeliyiz diye bir video ile karşınızdayım. Nesta için de ben aynısını çekmiştim zaten. Ben en başından beri biliyorsunuz ki zaten Elain'i hep sevdim.
Elain'i hiç sevemedim.
Her zaman da her videomda onu savunmaya çalıştım.
Elaine hayatımda okuduğum en aptal, en ölmesini istediğim karakterlerden bir tanesi.
Kız kardeş kıyaslamasına girmedim.
Ama o şerefsizlikleri Nesta yaptığında herkes diyor ki o Nesta, o bilmem ne, Nesta çok kötüdür, yok. Nesta çok hırçındır, bilmem nedir. Elaine yaptığında da ya o Elaine. O Elaine ne?
Ya da hani birine şunu yapıyorsan öbürküne de şunu yapmalısın falan filan gibi şeyler söylemedim.
Nesta'ya kızıyorsan eğer Elain'e de kızacaksın.
Sonuçta hani iki kız kardeşinde, üç kız kardeşine daha doğrusu farklı farklı karakterleri var. Ve ben hep tutarlı bir şekilde bütün kız kardeşleri sevdim. Hiçbir zaman hiçbir tanesinden nefret etmedim. Özellikle Elain'den.
Elaine bence kendi ölmeliydi o savaşta.
Hani her zaman onu anlayabildim. Olumlu bir bakış açısıyla baktım. Hiçbir zaman onu yermedim.
Elaine o kadar mal ki.
Zekasıyla dalga geçmedim.
Bahçede çiçek yetiştirmek yerine sebze yetiştirse ailesi doyacak. Ama o gitti çiçek yetiştirdi. Bu kadar gerizekalı bir karakterden bahsediyorsun.
Bunu hepiniz biliyorsunuz. Neyse de asıl gerçeklere <laughs> gelecek olursak eğer ben Elain'i önceden sevmiyordum. Zaten yani kanalımı izleyen insanlar da bunu biliyordur diye düşünüyorum. Fark etmiştir diye düşünüyorum. Sonradan Court of Silver Flames beklerken ben seriyi yeniden okudum. Seriyi yeniden okuduktan sonra bu sefer dedim ki hadi dedim bir de hani Elain'e bakarak okuyayım ya dedim. Sonuçta hani karakteri doğru düzgün görmemiştik ve ben birazcık Elain'in yaptığı şeylerden dolayı değil de yapmadığı şeylerden dolayı ondan nefret ettiğimi fark ettim. Şeyi de fark ettim, hani karakter yok ortada. Biraz bunu da fark ettim. Ve birazcık nefretimin sebebi de Nesta'dan kaynaklıydı. Çünkü ben Nesta karakterini çok seviyordum. Ben Elain'i de ilk okuduğumda bu arada Elain'le hiçbir zorum yoktu. İnsanlar sürekli Nesta'yı da Elain'i de biz daha çok görmeye başladıktan sonra Nesta'yı gömüp Elain'i göklere çıkarınca benim Elain'e inanılmaz antipatim oluştu. Ondan sonra da o karakterden doğal olarak nefret etmeye başladım. Çünkü ben gerçekten karakterleri gerçek hayatımdaki arkadaşlarım gibi görüyorum. <laughs> Gerçek hayattaki insanlar gibi görüyorum ve yani olması gerekenden fazla ciddiye alıyorum bazen kitaplarda yaptıkları şeyleri ya da insanların onlar hakkında söylediklerini. Böyle bir huyum da var maalesef. Ve sonrasında kitabı okurken bu sefer biraz böyle olumlu bakmaya çalışarak okudum. Birazcık karaktere haksızlık ettiğimi fark ettim. Ve hani sevdiğimi de fark ettim. Ya ben zaten bu arada karakterleri sevmeden yapamıyorum. Bu videolar Nesta ile ilgili çektiğim Nesta'yı neden sevmeliyiz videosu da bu videoda sizin fikrinizi değiştirmek için yapılmamıştır bu arada. Sadece karakterle birazcık empati yapmak istiyorum. Bunu da birlikte yapalım dedim. Çünkü Sarah J. Maas kitaplarını siz de seviyorsunuz. Kanalımızı izleyen insanlar. Ben de seviyorum. Haklarında konuşmayı da seviyorum. Yani konuşmuş olacağız gene. Fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın bu arada Elaine ile ilgili. Videodan sonraki fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Seviyorsanız niye seviyorsunuz, sevmiyorsanız neden sevmiyorsunuz? Bunları da yazabilirsiniz. Başlayalım. Yani bana göre neden sevmeliyiz'e gelelim. Şimdi sıkıntı şu. Elain'in sevilmemesinin en büyük sebebi de bu bence. Çoğu fantastik kitap okuyucusu Elaine gibi karakterleri görmeye alışkın değil. Çünkü baş karakter dediğimiz insanlar böyle elinde kılıcı, böyle dili keskin, böyle badass tavırları olan, ben yapayım, ben edeyim, ben başarabilirim. Hani hep böyle bu bakış açıdaki insanlar. Hep aslında aksiyon karakterleri Doğal olarak yani sonuçta fantastik bir dünyayı okuyorsun ve o aksiyon karakterlerini okumak istiyorsun. Böyle karakterler. Elain bunun tam zıttı. Bizim bildiğimiz ve gördüğümüz kadarıyla ne olacak bilmiyoruz devam kitaplarında. Sonuçta Nesta da çok böyle ateşli bir karakter olmasına rağmen dövüşmekten falan filan hiçbir şekilde zevk almadığını, neden ben yapıyorum falan filan tribine girmişti hatta Kanatlar ve Küller Sarayı'nda hatırlıyorsanız. Ama A Court of Silver Flames'te hani Cassian'ın yanında komutanlık yapacak bir hale geldi. Hatta yani ilk İllyria kadın ordusunu falan filan kuracak. Yani kadın bölüğünü falan filan kuracak duruma geldi. Böyle bir karakter gelişimi ve güçlenme yaşadı. Bu yüzden biz Elain'e neler olacağını bilemeyiz Elain'in kitabında. Ama benim düşünceme göre böyle olmasa bile bence böyle karakterleri sevmeyi de öğrenmek lazım. Dediğim gibi bunların hepsi kendi fikrim. Çünkü yani her karakter böyle olmak zorunda değil. Sırf böyle değil diye o karakteri sevmemek de bana çok doğru gelmiyor. Dediğim gibi kendi adıma konuşuyorum. Yani Elain'in çok sevilmediğini bildiğim için söylediğim şeylerin işte hayır böyle düşünmek zorundasınız gibi anlaşılmasını istemem. Ve burası zaten öyle bir ortam değil. Düzenli izleyenler biliyordur. Herkes her türlü fikri paylaşabilir. Ben aksine benden farklı fikirlerdeki insanlarla konuşmaktan zevk alırım. Çünkü hani bana yeni bir bakış açısı kazandırır bu durum. Ve benim hoşuma gider. Hani belki o benim göremediğim bir şey görüyordur da seviyordur ya da sevmiyordur. Ve ben de onunla konuşarak bunu görebilmiş olurum. Ya da kendi açımdan bunu yorumlarım diye düşünürüm. Bu yüzden de tabii ki farklı düşünüyorsanız da bunu düzgün bir şekilde yorumlarda yazabilirsiniz. Bazen Sarah J. Maas fandom'ında insanlar çok çirkinleşiyor. Beni rahatsız eden durum bu oluyor. Karşıt bir fikir duymak değil. Neyse. Yani bu çiçek böcek falan filan diye biliyoruz sadece. Çiçek böcek koklayayım. Bir şeyler pişireyim. Zaten evlenip gitmek istiyordu. Böyle bir durumu da vardı. Ben Elain'in karakteriyle ilgili yetersiz bulduğum şeyi söyleyeyim size. Çok konuşamıyorum şu an. Cümleyi toparlayamıyorum yine. O da gene sınırlı bakış açısı. Şimdi biz tüm seriyi Feyre'nin ağzından okuduğumuz için diğer karakterler doğru düzgün ne hissediyor bilmiyoruz. Ve bu da bizim diğer karakterlerle empati yapmamızı zorlaştırıyor. Mesela ben Cam Şato serisinde tek tek karakterleri düşündüğümüzde bu kadar nefret edildiğini görmedim karakterlerden. Ama bu seride sevilmeyen birçok karakter var. Çünkü insanlar onların bakış açısını hiç görmediği için otomatikman Feyre'den gördüğü belki 3 sayfayla yargılıyor karakterleri doğal olarak, yani başka neyle yargılayacaklar. Ve o hoşuna gidiyorsa gidiyor, gitmiyorsa gitmiyor. Yani çok sınırlı görüyoruz çünkü karakterleri. Yani Elain'i sevmememizin de en büyük sebeplerinden birinin ben bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü seriyi okuduğumda ben birkaç detay fark ettim. Onları da şimdi sizle paylaşacağım. Hatta en büyüğünü söyleyeyim. Kanatlar ve Küller Sarayı'nda Elain büyük bir depresyona giriyor. Çünkü Sis ve Öfke Sarayı'nda isteği dışında periye dönüştü. Ve hani bu durumdan mutsuz. Bir mate çıktı falan filan. Yani çünkü Elain hayatını kurmuştu aslında. Ve bu da gene Elain'in kendi bok yemesiydi başına bu gelenler. Çünkü Sis ve Öfke Sarayı esnasında Feyre onlara sorduğunda hani bak sizi koruyabileceğimiz bir yere gelebilirsiniz. Hani gece sarayında kalabilirsiniz dediğinde Nesta bütün fikri, bütün her şeyi Elain'e bıraktı. Bence Nesta'ya kalsa orada Nesta giderdi. Ama Elain dedi ki yok gitmeyelim. Çünkü yani perilerden nefret eden bir adamla nişanlıydı zaten. Grace'in miydi neydi? Onu da Allah bin belasını versin. O karakteri sevmiyorum. Onunla mı ne nişanlıydı? Gitmek istemedi yani. Çünkü hayalini kurduğu bir hayat vardı ve bunu yaşamasına çok az kalmıştı. Hatta yaşıyor gibiydi. Onu bırakıp giderse belki de bunları kaybedeceğini düşündü. Hani çok kısa süreli gitmiş olacak olsa bile. Ama belasını da buldu bu kararıyla bu arada. Böyle bir durum da var. Bak bu detayı bile biz onun kitabında görebiliriz. Yani bu konuda belki de kendini suçladığını, Nesta'nın da kendisini de periye dönüştürülmesinde orada verdiği karardan dolayı kendini sorumlu tuttuğunu belki de görebiliriz. Çünkü Nesta'nın bakış açısında ben hiç şey düşünmemiştim mesela. Nesta'nın ateş sesinden travması olacağını düşünmemiştim. O babasının boynunun kırılma olayından dolayı. Çok ufak tefek şeyleri biz Nesta'nın kitabında Nesta'nın kafasına taktığını ve bir travma olarak yaşadığını gördük. Cassian'a dediği her kötü söz Feyre dediği her kötü söz onu resmen avlıyordu beyninde. Deli gibi pişmandı ama yine de yapmaya devam ediyordu. Çünkü kendine hakim olamıyordu. Hani onun karakteri o şekildeydi. Ama biz bu durumların onu ne derece etkilediğini gördük onun kitabında. Yani Elain'in kitabında biz ne göreceğimizi bilmiyoruz bile. Belki de bu durumdan deli gibi pişman ve aslında kendini suçluyor. Ama bunu başka türlü belli ediyor. Hani bu bile olabilir. Neyse böyle bir durum oldu. Sonra periye dönüştürüldü. Ve bütün hayatını kaybetti. Yani çok büyük bir travma yaşadı. Yine de ben Kanatlar ve Küller Sarayı'nda girdiği depresyonu çok doğru bulmuyorum. Çünkü orada herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ve sen yapamıyorsun. Yani normal aslında insancıl bir tepki. Çünkü insanlar da böyle. Yani insanlar zaten geneli bencil varlıklardır. Yani kendimizi düşünürüz ve ona göre tepkiler veririz. Elain de orada aslında bunu yaptı. Ama bu doğal olarak biz fedakar karakterler, daha farklı savaşçı karakterler görmeye alıştığımız için Elain'in bu tepkisi çoğunu rahatsız etti. Beni de rahatsız etti. Hani bir kendine gel kızım falan oldum yani. Çünkü sonrasında birdenbire gidip Hybern kralını öldürdü. Hani bunu yapacak karakter gelişimini sen nerede gösterdin? Daha 2 gün önce çadırında ağlıyordun. Bu bize verilmediği için Elain'in karakteri nasıl bu duruma geldi? Kralın ölümü çok havada kaldı. Normalde çok badass bir sahne olabilirdi. Herkesin alkışladığı, herkesin Elain'e bayıldığı bir sahne olabilecekken o sahne. Yani o sahne çok mükemmel bir sahne olabilecekken boşu boşuna havada kaldı. Gene kısıtlı bakış açısından dolayı belki de. Ya da kısıtlı bakış açısına rağmen Elain'in karakteri düzgün yazılmadığı için. Bu yüzden de olabilir. Şimdi kazanda olanlara tekrar gelecek olursak. Biz başta hep şey diye düşündük. Elain tüm bu hayalindeki hayatı kaybettiği için aslında çok büyük bir travmaya sahip ve hani bu durumu da sürdürüyor. Yani deli gibi sürdürüyor ama biz yani onun ağlamasından, kendi kendine yani zayıflamasından falan filan başka doğru düzgün bu durumu da görmedik. Ve Buz ve Yıldızışığı Sarayı'nda bu durumun ne kadar derin olduğu bize ilk defa tek bir replikle verildi. Ve ben dediğim gibi bu karaktere odaklanarak okumasam tekrar seriyi bu durumu kaçırabilirdim. Yani çünkü o kadar net bir şekilde gösterilmedi. Ve o sahnede Amren hani vücudunu değiştirmişti ya, yemek yiyorlardı böyle hep birlikte. Orada da hani Elain şey diye söylüyordu. Hani istesen mesela erkek de olabilir miydin? Hani böyle bir seçeneğin var mıydı? Vücudunu değiştirebilir miydin? Falan filan diyordu. Ve Amren Elain'e diyordu ki istesen de vücudunu değiştiremezsin. Yani insan haline geri dönemezsin gibisinden bir cümle kuruyordu. Ve orada Elain direkt sessizleşiyordu ve yemeğine odaklanıyordu. Hala aslında insan haline dönmek istiyor. İnsan halini özlüyor ve o haline dönmek istiyor. Bunu düşünürsek eğer aslında ne derece derin olduğunu ve hala hayatını kabullenemediğini de görmüş oluruz. Çünkü Nesta kendisi kitabında söyledi. Benim önceki hayatımda kaybedecek hiçbir şeyim yoktu dedi. Ben her ne kadar bu benim tercihim olmadığı için bunun travmasını yaşasam da benim için önemli bir şey yoktu ki dedi. Ama Elain'in insan olduğu hayatında kaybettiği çok fazla şey vardı ve çok fazla hayali vardı zaten. Hani bu çoluk çocuğa karışmak, evlenmek olsun. Hani böyle hayalleri vardı gibi biliyoruz biz sonuçta. Bunların hiçbirini gerçekleştirememiş oldu o kazan olayından dolayı. Bu durumun zaten ne kadar derin onu etkilediğini okuyucuların anlaması gerekiyor. Evet ama aynı zamanda da o karakterin bakış açısından okumadan biz böyle bir şeyi çok bu kadar net anlayamayız. Ona travması konusunda destek olamayız bu kadar. Çünkü bunun üzerinde bu derece durulmadı. Sadece Elain'in orada zaten savaş dönüyor. Hani çok önemli olaylar oluyor. Yani Elain'e odaklanamayız, anladınız mı orada? Doğal olarak yani bu olaylar dönerken Elain'in böyle bir kriz yaşaması herkesi rahatsız etti. Ben sevilmemesini birazcık buna da bağlıyorum. Sevilmemesinin bir diğer sebebi de bir kere bir ship savaşları oldu. Yani Gwyn karakteri girmeden önce bile bir Elucian bir de Azriel arasında bir ship savaşı vardı. Ve kitap bizi Azriel'i shiplemeye ikna etmeye çalışıyor sürekli. Ama bunu bana Azriel'i bağlandıracak sahneler yazarak yapmıyor. Bunu bana şey olarak yapıyor. İşte Feyre diyor ki çok yakışırlardı. Neden mate'i Azriel değil? Aslında Azriel'le Elain yakışırdı falan diyor. Ya Azriel'le Elain'in oturup konuşmuşluğu bile yok. Bana şey diyemezsiniz yani. Azriel Elain'i orada kurtardı diye Azriel'le Elain'i shiplemek zorundasın diyemezsiniz. Orada tamam kurtardı da Feyre de gitti kurtardı. Yani bağlanacakları kadar bir olay yaşanmadı. Ya da bu kılıcını verdi ya, hançerini verdi ya Azriel Elain'e. Neden verdi? Bu gelişim de bana gösterilmedi ki. Ben gerçekten onların arasındaki bağı hiçbir şekilde hissedemedim. Özellikle romantik anlamda zaten hissedemedim. Bir arkadaşlık, özel bir bağ olarak yine hissedemedim. Yani bu bende gözükmedi. Ve şimdi fandom'ın sevilen karakterlerinden birine, çünkü Azriel çoğunluk tarafından seviliyor. Fandom'ın kısmen sevilmeyen karakterlerinden birine yamamaya çalışınca kitap doğal olarak bu bir grup insanı çok rahatsız etti. Bir grup insan da çok destekledi. Çok fazla Azriel'i shipleyen insan var. Ben bunu görüyorum. Ama çok fazla da antisi var. Yani böyle bir kutuplaşma oluşturdu kitap burada. Yani yine kitabın bir hatası. Çünkü Lucien karakteri de çok seviliyor. Sen şimdi Lucian'la Elain'i başta mate yapıyorsun. Biz şimdi bunları bir görüyoruz. Ay acaba neler olacak? Ben mesela 3. kitabı tamamen Lucian'ı düşünerek yani çok merakla okudum. Hiçbir şey alamadım yani karşılığında. Azriel için aldığım şeyler de beni hiç tatmin etmedi. Ki ben çok kolay insanları shipleyebilen bir insanım. Yani videolarımı izlediyseniz görüyorsunuzdur. Şu iki yan bakışmadan bile yani karakterleri shiplerim. Ona rağmen ben bile o kadar hissetmedim yani aralarındaki durumu. Yani böyle bir şey de oldu. Elain'in bir de Lucian'a karşı davranışlarından dolayı insanlar onu sevmiyor. Benim bir tarafım bunun normal olduğunu farkında. Diğer tarafım Lucian'ı çok sevdiğim için çok üzülüyor. Ama şu an Elaine tüm yaşadıkları için Lucian'ı suçluyor. Ve kısmen de olsa Elain'in başına gelenlerde Lucian'ın bir payı var. Yani bunu inkar edemeyiz. Sonuçta inandığı kişinin bir payı var. Yani Tamlin yüzünden oldu bunlar. Onun da amacı olmamış olsa da işte ne denir? Cehenneme giden taşlar iyi niyet şeyleriyle döşenmiştir mi ne, böyle bir çok güzel bir söz var ama ben içine ettim şu an söyleyemediğim için. Neyse böyle bir söz vardır ya. Tamlin aynen onu yaptı zaten tüm ikinci kitap boyunca gerizekalı olduğu için. Ona da acıyorum. Neyse hani yani kısmen orada yani çünkü kazandan çıktı zaten direkt Lucian'a baktı bakın. Yani Lucien hani ona sen benim mate'imsin diyene kadar zaten Elaine bunun farkındaymış gibi ona baktı. Nasıl shiplemem? <laughs> Neyse. Ya bu yüzden de üçüncü kitaptan biz onlara dair bir şeyler görmeye bekledik ama olmadı. Bu da birazcık bence yani Elaine tarafından olmadı gibi gözüktüğü için o karaktere nefretimizi bir tık daha arttıran şeylerden biriydi bence bu. Ama gene onun suçu yoktu. Çünkü böyle bir olay yaşadıktan sonra bakın başkasını seviyor gibi düşünüyor kendisine. Başkasıyla nişanlı. Hiç istemediği bir pozisyonda buluyor kendini. Çok büyük bir travma yaşayacağı bir şey oluyor. Sonra bir anda biri gelip diyor ki bu travmadan sorumlu sayabileceği birisi hem de. Sen benim mate'imsin. Yani o kişiyi tanımak istememesi aslında çok normal. Ama işte bir şekilde bu durumu aşıp onun en azından bir sohbet, muhabbet bir şeyler gerçekleştirmesi lazım. Çünkü en azından bir reddettiğini söylesin. Hani hiç mi istemiyor onu? O zaman onu söylesin. Ama o da yok. Hani biz bunu da göremedik. Sıkıntı bu. Lucian'ı tamamen yok sayıyor. Bu yüzden de doğal olarak hani insanlar hani kötü davranıyor, kaba davranıyor bilmem ne falan filan. Mesela bak Lucian'ın aslında Lucian da Elain'i ne kadar tanımadığını şeyden görüyoruz. Ya herkes bir Elain'i koruma peşinde. Ama kız belki de bu kadar korunmak istemiyor. Bunu unutuyor insanlar. Mesela bahçe işleriyle uğraşıyor ya çok fazla Elaine. Lucian buna eline hiç diken batmayacak mı ne bir eldiven almıştı. Aslında çok düşünceli bir hareket. Yani ellerini hiç kirletmeyecek, ellerinin yaralanmasını falan filan engelleyecek sihirli bir eldiven almıştı. Ama o kız belki bunu seviyor. Orada gösterdiği emeğin yani elleri yaralana yaralana, kirlene kirlene yaptığı bir şeyin meyve vermesini seviyor belki de.
Onun büyümesini seviyor. Bunu yapmayı seviyor. Ama Lucien onu o kadar tanımıyor ki ve çıt kırıldım biri olarak görüyor ki ona böyle bir hediye verdi. Hani anladınız mı ne demek istediğimi? Yani biraz işte doğal, onun da bir suçu yok bu arada. Ben Lucien karakterini çok seviyorum. Onu suçladığım hiçbir durum yok. Ama şimdi Elain'e irite edici gelebilir bir durum. Çünkü herkes kızı o kadar çıt kırıldım, bir şey yapamaz. Bu kızı şundan koruyalım, bundan koruyalım. Kendi de kendini öyle gösterdi. Ama şimdi bir şeyler yapmaya çabalıyor. Ya orada A Court of Silver Flames'te kız bir şeyler yapacak. Hemen Nesta dedi ki tamam o zaman ben yapayım. Elaine yapmasın bilmem ne. Feyre desen zaten sürekli Elain'i koruma derdinde. Yani herkes Elain'i bir şekilde dış dünyadan korumaya çalışıyor. Ve bu karakterin de büyümesini engelliyor. Bizim onu sevmemizi de engelliyor. Çünkü hiçbir şey yapmıyor. Yani evinde oturuyor, ekmek pişiriyor. Evinde oturuyor, bitki yetiştiriyor. Yani biz Elain'i Elaine olarak hiç okuyamadık bile yani düşünecek olursak. Ya 7-24 kızı geride tutuyorlar. Bak Rhys bile bu Fae's End'in özel bölümünü okursanız Nesta kız sıkıcı falan filan dedi ya hani şeye Elain'e A Court of Silver Flames'te. Rhys de dedi ki Nesta haklı dedi yani Feyre. Cidden o anda bir diklendi çünkü ilk defa onlara Elaine. Ve orada ilk defa bir karakter gösterdi Elaine aslında. Bir kendini savundu hani. Bir şeyler yaptı. Ya aslında bak bu kız kız kardeşi için en korktuğu şeyi yapacak insanlardan biri. Gidip birini öldürdü. Savaş alanına gitti falan filan. Yani bunları yapacak bir insan aslında. Kız kardeşlerini çok seviyor. Feyre'i korumak için mesela Nesta'ya abuk subuk şeyler söyledi. Ama işte bu kadar zaman Nesta'nın koltuğunun altında yaşadığı için insanlar bu durumdan da rahatsız oldu. Çünkü karakter belirtisi çok uzun süre göstermeyince gösterdiği kısımlar da bir gruba çok itici geliyor. Bu da çok normal diyorum ya. Ya o yüzden ben şey diye düşünüyorum. Hani Elain'den böyle bu kadar nefret ediyorum vesaire falan filan demek yerine ya da mesela şeye çok ayarım. Elaine Azriel birlikte olamaz çünkü Elaine işte Azriel'ın çocuğunu doğuramaz falan filan diyenlere. Ne alaka? Bir kere bu kız Azriel'la birlikte olacaksa bile Azriel'ın çocuğunu doğurmak istemek zorunda değil. <laughs> Hani böyle bir durum da var. Çocuk istemiyor olabilir. Ya da sürekli herkes mesela bir grup diyor ki Elaine Azriel'ı hak etmiyor. Bir grup da diyor ki Elaine Lucien hak etmiyor. Bu görüşü de ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü acaba onlardan hangisi Elain'i hak ediyor yani? Ya Lucien Elain'i tamamen mate'i olduğu için istiyor. Kızı zerre kadar tanımıyor. Bakın Lucien karakterini çok seviyorum. Ama ortada bir gerçek var. Lucien da Elain'i tanımıyor ki. Ortama ayak uyduruyor ki bu bağın zaten hani erkeklerde sahiplenme açısından biraz daha fazla onları etkilediğini zaten kitap da söyledi. Birazcık bunun da etkisi var yani Lucien'ın Elain'i deli gibi istemesinde. Hani o daha fazla hissediyor çünkü bu sahiplenme duygusunu. Lucien zaten Elain'i tanımıyor. Mate'i diye istiyor. Azriel'ın zaten Elain'i isteme sebeplerini biliyorsunuz. Yani aşırı toksik sebepler. Yani bir fiziksel çekimi olsa bile, kızı ikisi de kızı ilgi çekici bulsa bile, belki belli başlı yanlarını görseler bile kızı tanımıyor ki ikisi de. Azriel şey diye istiyor. Hayır bana ne bana ne o da benim olsun diye istiyor. Lucien da hayır benim olsun çünkü o benim mate'im diye istiyor. Yani ortada Elain'in ikisiyle de ciddi bir bağı yokken yok işte Elaine Azriel'ı hak etmiyor. Yok işte Elaine Lucien'ı hak etmiyor falan filan gibi yorumlar yapmayı ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü dediğim gibi onların hangisi Elain'i hak ediyor ki? Hangisi onu hak edecek bir hamle yaptı ki? Elain'in onları hak edecek bir şey yapmadığı gibi onlar da Elain'i hak edecek bir şey yapmadı eğer bu şekilde düşüneceksek yani. Zaten doğru düzgün hiçbir çifti, hiçbiriyle Elain'i okumadık bile yani. O Azriel'ın bonus bölümünde bir azıcık gördük. Bir de Lucien'ın hani 3 sahnesi falan var zaten. Doğru düzgün sahnesi yok. Hani bunları görmeden daha, Elain'in karakterini de daha görmeden ondan nefret etmeyi çok mantıklı bulmuyorum. Bir de kendim birazcık Elain'den nefret ettiğim için ikiyüzlü hissettim. Çünkü sürekli hani Nesta'nın kitabını görmeden, Nesta'yı tanımadan Nesta'dan nefret etmeyin diyorum insanlara ben. Hatta bununla ilgili bir video bile çektim yani. Çünkü ben Nesta karakterini ilk kitaptan beri çok seviyorum. Ama Elaine karakterinden kitapları okudukça Soğuma geldi ve nefret etmeye başladım. Sonrasında düşündüm yani Elain'in de sen karakterini hiç görmedin. Elain'in kitabını beklemeden ona karşı bu kadar olumsuz duygu beslemenin hiçbir mantığı yok diye düşündüm. Ve Elain'i kabullendim ve bu süreçten sonra da onu sevmeye başladığımı fark ettim. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Gene büyük ihtimal birkaç detay var benim unuttuğum. Çünkü bu videoyu birazcık apar topar çekiyorum. Şimdi hatta çıkmam lazım. Yetişmem gereken bir yer var. O yüzden de güzel olmamış olabilir. Çok mantıklı cümleler kurmamış olabilirim. Ama derdimi anlattığımı düşünüyorum. Tabii ki herkes istediğini düşünmekte özgür. Bunu bir kez daha söylüyorum. Elain'e olan nefret çok daha fazla olduğu için söylüyorum.
Videonun kapanışını şu an burada yapıyorum. Çünkü kameram kaydetmiş. Yani o yüzden görüntü ve açı falan filan değişti. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an bu kapanışı çekmek için neler çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Yani Elain'e birazcık daha olumlu baktığımızı umut ediyorum bu videodan sonra. Elif yediğin duyuldu. <laughs> Hayır, herkes duydu yediğini. Neyse bu şekilde. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.